Turkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca emocan hiç düşünmedim, anında kabul ettim. Sonuçta reklamım çekilecek. Çekim gücü çok iyi olan bir marka olsun dedim.
Şimdi kızlar Kelebekler Vadisi'nde bir butik otele gittim. Bak şimdi adam diyor ki bütün odalarımızın tasarımı farklı. Dedim ki bana ne kardeşim, ben sonuçta bir odada kalacağım. <laughs>
Beyler, ben size dedemin resmini göstermiş miydim? <laughs> Nasıl? Benziyor muyuz?
Delikanlı tutkalını bol koy tutkalını. Turkcell'e de bak sen, her yeri bizim resimlerle donatmış.
Peki bu iyiliği için bizim Turkcell'e para vermemiz gerekmiyor mu?
Pamuk, şu an iyi niyet zehirlenmesi yaşıyorum birader. Bak bıyığıma ağrı girdi.
Aa, kampanya başlıyor mu yani? Çok korkuyorum.
Ben korkacak bir şey göremiyorum. <laughs> Gördüm. Tıs tıs, arkana bakma seri kaç.
Ha fisi fisi.
Turkcell'le Emocanlar çok yakında tüm ekranlarda.
Turkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca emocan hiç düşünmedim, anında kabul ettim. Sonuçta reklamım çekilecek. Çekim gücü çok iyi olan bir marka olsun dedim.
Şimdi kızlar Kelebekler Vadisi'nde bir butik otele gittim. Bak şimdi adam diyor ki bütün odalarımızın tasarımı farklı. Dedim ki bana ne kardeşim, ben sonuçta bir odada kalacağım. <laughs>
Beyler, ben size dedemin resmini göstermiş miydim? <laughs> Nasıl? Benziyor muyuz?
Delikanlı tutkalını bol koy tutkalını. Turkcell'e de bak sen, her yeri bizim resimlerle donatmış.
Peki bu iyiliği için bizim Turkcell'e para vermemiz gerekmiyor mu?
Pamuk, şu an iyi niyet zehirlenmesi yaşıyorum birader. Bak bıyığıma ağrı girdi.
Aa, kampanya başlıyor mu yani? Çok korkuyorum.
Ben korkacak bir şey göremiyorum. <laughs> Gördüm. Tıs tıs, arkana bakma seri kaç.
Ha fisi fisi.
Turkcell'le Emocanlar çok yakında tüm ekranlarda.
Turkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca emocan hiç düşünmedim, anında kabul ettim. Sonuçta reklamım çekilecek. Çekim gücü çok iyi olan bir marka olsun dedim.
Şimdi kızlar Kelebekler Vadisi'nde bir butik otele gittim. Bak şimdi adam diyor ki bütün odalarımızın tasarımı farklı. Dedim ki bana ne kardeşim, ben sonuçta bir odada kalacağım. <laughs>
Beyler, ben size dedemin resmini göstermiş miydim? <laughs> Nasıl? Benziyor muyuz?
Delikanlı tutkalını bol koy tutkalını. Turkcell'e de bak sen, her yeri bizim resimlerle donatmış.
Peki bu iyiliği için bizim Turkcell'e para vermemiz gerekmiyor mu?
Pamuk, şu an iyi niyet zehirlenmesi yaşıyorum birader. Bak bıyığıma ağrı girdi.
Aa, kampanya başlıyor mu yani? Çok korkuyorum.
Ben korkacak bir şey göremiyorum. <laughs> Gördüm. Tıs tıs, arkana bakma seri kaç.
Ha fisi fisi.
Turkcell'le Emocanlar çok yakında tüm ekranlarda.
Turkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca emocan hiç düşünmedim, anında kabul ettim. Sonuçta reklamım çekilecek. Çekim gücü çok iyi olan bir marka olsun dedim.
Şimdi kızlar Kelebekler Vadisi'nde bir butik otele gittim. Bak şimdi adam diyor ki bütün odalarımızın tasarımı farklı. Dedim ki bana ne kardeşim, ben sonuçta bir odada kalacağım. <laughs>
Beyler, ben size dedemin resmini göstermiş miydim? <laughs> Nasıl? Benziyor muyuz?